Merhaba magazin severler. Bugün 15 Temmuz Perşembe. Sizlere bu videomuzda dünün yani 14 Temmuz Çarşamba gününün gelişen magazin olaylarından derlediğimiz bir kısa haber turu sunacağız. Burada başlıklarını ve fotoğraflarını gördüğünüz haberlerin geniş detaylarını her zaman olduğu gibi magazinkolik.com sitemize girerek rahatlıkla görebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Ben sözü fazla uzatmadan haberlerimize geçmek istiyorum ama önce şunu belirteyim. Şu anda Facebook'tan canlı yayındayız. Instagram ve YouTube için de bant yayını yapıyoruz. Bu okuyacağımız, yorumlayacağımız haberlerin fotoğraflarını ve detaylarını da ekleyip tekrar hem Facebook'ta hem Instagram'da hem YouTube'da sizlerle birlikte olacağız. Dünün editörün seçtiği haber ve mutlu haberi Ali Sunal ve eşi Nazlı Sunal'ın ikinci bebekleri dünyaya geldi. Nil adını koydular ve özel bir hastanede doğum gerçekleşti. Detaylarını tabii ki haberimizde okuyabilirsiniz. Biz de Nil bebeğe Allah'tan uzun ömür, vatana memlekete hayırlı bir evlat olmasını temenni ediyoruz. Ne diyelim başka? Dünün editörün seçtiği ikinci haber Ahmet Kural'la Sıla cephesindeki bitmeyen yargı sürecinden geldi. Biliyorsunuz Ahmet Kural ceza almıştı. Sonra bunu bozmak için İstinaf Mahkemesi'ne gitmişti Ahmet Kural. Ama oradan da olumsuz yanıt geldi ve 1 yıl 4 ay 20 günlük hapis cezası Ahmet Kural'ın gerçekleşti. Bakalım ileri tarihe bırakılacak mı cezası yoksa gerçekten hapse girecek mi? İlginç bir haber bence. Efendim Emmy Ödülleri adayları açıklandı. Emmy Ödülleri biliyorsunuz dünyanın en önemli ödül törenlerinden bir tanesi. Ödüllerinden bir tanesi. Çok prestijli ödüller bunlar. Onun adayları bu sene için açıklandı. Haberimizde geniş detayıyla bulabilirsiniz. Efendim Gülşen o giydiği değişik ve cesur kıyafeti için yapılan yorumlara tokat gibi bir cevap verdi. Ve biz de bunu tabii haberimize taşıdık. Bakalım Gülşen ne demiş?
Gene günlerdir gündemi meşgul eden Şahan Gökbakar'ın yazlık evinde yaptığı iskele ve özel mülktür girilmez tabelası asmasıydı. Bunun için biliyorsunuz size haberi özel mülk diye bir şey olamaz sahillerde. Sahiller kamunun malıdır demiştik. İşte açılan soruşturma devam ediyor hakkında ve bu sefer söz savunmanın dedik. Şahan Gökbakar eviyle ilgili bir takım gerçekler açıkladı. İskelenin 2 metrelik bir iskele olduğunu, daha önce yapıldığını ve çeşitli şeyler söyledi. Haberimizde detaylarını rahatlıkla okuyabilirsiniz. Bu arada TRT yönetimi baştan aşağı değişti. Yeni yönetim kurulu göreve başladı. Yeni genel müdür göreve başladı. Devir teslim töreni yapıldı. Bununla ilgili haberimiz de sitemizde mevcut. Pop sanatçılarından, yeni pop sanatçılarından Şimal biliyorsunuz kanser tedavisi görüyordu. En son çok iyi olduğu haberini bize iletmişti. Ama ne yazık ki dün hastaneye kaldırıldı. Allah'tan acil şifa dileyelim kendisine ve bir an önce onu mikrofon başında ayakta dimdik görelim diye temenni ediyoruz. Efendim Cüneyt Arkın kendisi konulu bir sergi açılışına katıldı. O kadar duygulandı ki utanmasam ağlayacağım dedi ve bu açılışta çok duygusal anlar yaşandı. Haberimizde Cüneyt Arkın'ın bu duygusal anlarını çok rahatlıkla okuyabilirsiniz. Efendim Tuz Gölü'nde ölen flamingolar için Tarkan da güzel bir açıklama yaptı ve dedi ki bu bir kader değil, bu bir katliam. Katılıyoruz. Gerçekten doğayı bu kadar hor kullanan başka bir millet ve devlet ve yönetim var mıdır? Gerçekten bilemiyorum. O biraz önce Gülşen'in hani cevap verdiği haber var ya, giydiği cesur kıyafetten dolayı Fatih Altaylı da bu tartışmaya katıldı ve dedi ki Gülşen 45'lik Jennifer Lopez'e taş çıkartır. Hakikaten de Fatih Altaylı'ya katılmamak mümkün değil. Resimlerini, haberini okuyabilirsiniz. Bu akşam ekranlara gelecek olan Kefaret dizisinin size bölüm özetini ve fragmanını yayınladık. Özet görüntüsünü yayınladık. Eğer diziyi izliyorsanız önce fragmanını izleyip bölüm özetini okursanız daha bilgili olarak izleyebilirsiniz diziyi. Bir müzik haberi. Ayşen Birgör biliyorsunuz TRT'nin vazgeçilmez sanatçılarından bir tanesi. Kendisi bir ses yarışmasından çıkmıştı, gelmişti. TRT'ye girmişti ve çok başarılı çizgisini devam ettiriyor. İşte bu çizgiye yeni bir kilometre taşı ekledi. Korkak adlı şarkısını çıkarttı piyasaya. Biz de klibini yayınladık ve şarkının öyküsünü sizler için paylaştık. Bir açılış vardı dün. Açılışı İntizar yaptı. Duqqan diye bir mekan açıldı Beylikdüzü'nde ve İntizar'la Kemal Aslan, menajeri Kemal Aslan birlikte yaptılar açılışı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu pandemi döneminde kapanan mekanlar bir sürü varken yeni açılan mekanlara da destek vermek lazım diye düşünüyoruz. Efendim Zsa Zsa Gabor 5 sene önce ölmüştü ama cenaze töreni yeni yapıldı. Küllerinin bir bölümü istediği yere getirildi ve yeni bir tören yapıldı. Ne diyelim, toprağı bol olsun, nur içinde yatsın mı diyelim, ne diyelim bilmiyorum. Özcan Deniz ve İrem Helvacıoğlu dizileri başarısız olunca yayından kaldırılmıştı ve birbirlerini takipten çıkardılar. Aralarına kara kedi girdi diye haber yaptık. Detaylarını sitemizde okuyabilirsiniz. Efendim bir sürü yazlık dizi girdi biliyorsunuz. Ekranlara gelmeye başladı. Bunlar içinde en çok izlenenler hangileri? Bir araştırma yapıldı ve bu araştırmanın sonucunu sizlerle paylaşıyoruz. Bakalım sizin diziniz bu diziler arasında yer alıyor mu? Aydemir Akbaş bir laf etti. Nebahat Çehre cevap verdi ve ortaya nur topu gibi bir polemik doğdu. Bu polemiğin son gelişmelerini Magazinkolik'teki haberimizde okuyabilirsiniz. Tuğba Özay Dinle diye bir şarkı çıkarmıştı biliyorsunuz, size klibini de yayınlamıştık daha önce. Arkadaşları onu bir tekne gezisine davet ettiler. Orada öyle bir sürpriz yaptılar ki videosunu da izleyebilirsiniz. Tuğba Özay dakikalarca zıpır zıpır zıpladı sevincinden. İlginç bir haber. İzlenesi ve okunası bir haber. Efendim Showgirl biliyorsunuz uzun zamandan beri piyasada. Zeynep Yılmaz İstanbul'dan sıkılmış. Daha doğrusu pandemiden sıkılmış. Kuşadası'na yerleşmeye karar vermiş. Ve gene dünyadan bir haber. Gene koronavirüsle ilgili bir haber. Ed Sheeran çok kısa süreler içinde ikinci kez karantinaya girdi. Biliyorsunuz en son David Beckham, Tom Cruise ile birlikte İngiltere'nin maçını seyretmişti. İşte o maçtan hemen sonra koronavirüs olan bir hastayla temas ettiği gerekçesiyle hemen karantinaya alındı ve şu anda ikinci karantinasını yaşıyor.
Efendim sözü fazla uzatmaya gerek yok. Haberlerimiz, dünkü haberlerimiz bunlardı. Dediğim gibi bunları Magazinkolik sitemizde rahatlıkla okuyabilirsiniz. Bizi Facebook'ta takip etmeyi, Instagram ve YouTube hesabımızda da takip etmeyi ve aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube'da abone olmayı unutmayınız. Yarın görüşünceye kadar hepinize sağlıklı ve mutlu bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.